dört nokta altı milyar yıl önce dünya oluştu. dört ila üç nokta sekiz milyar yıl önce hücresel yaşam başlamıştı. Bu yaşam şimdi Luca olarak adlandırılıyor. Luca, tüm canlıların ortak atası olarak bilinen hücredir. üç buçuk milyar yıl önce oksijensiz yaşayan bakteriler vardı. Daha sonra siyanobakteriler oluştu ve bu algler fotosentezle atmosferdeki oksijen miktarını arttırdı. iki nokta bir milyar yıl önceye kadar tüm canlılar prokaryotik basit hücrelerdi. iki nokta bir milyar yıl önce modern ökaryotlar oluşmaya başladı. D N A'nın oluşmasıyla çeşitlenme hızlandı. beş yüz milyon yıl önce yumuşakçalar ve eklem bacaklılar çeşitlenmişti. Artık omurga iskeletleri oluşmaya başlayacaktı. beş yüz milyon yıl önce kıtalar halen çok hücreli bitkilerden yoksundular. Özellikle deniz tabanında yaşayan, sudan küçük avları süzerek beslenen, iki sert kabuğa sahip omurgasız deniz hayvanları ve yumuşakçalar gibi denizsel hayvanların evrimsel çeşitlenmesi olağanüstüydü. İklim soğuktu. Gondvana'da geniş buzlanmalar görünüyordu. beş yüz ila dört yüz kırk milyon yıl arasında deniz faunalarının doğası önemli ölçüde değişti. Kambriyen patlamasından daha az ünlü olmasına rağmen bu dönemde daha az dikkat çekici değildi. Denizdeki hayvanların cinsi dört kat arttı. dört yüz doksan iki milyon yıl önce ilk küçük ayaklılar ve deniz kestaneleri oluştu. Arandaspida dört yüz seksen ila dört yüz elli beş milyon yıl aralığında yaşamış çenesiz bir balıktı. Kafatası kıkırdaktan oluşur. dört yüz yetmiş beş milyon yıl önce ilk damar dışı bitki sporları. Araştırmacılar bin dokuz yüz yetmişlerde Umman'da dört yüz yetmiş beş milyon yıllık fosil sporlar bulmuşlardı. Her ne kadar bu fosil sporlar günümüzde yaşayan bitkilerinkine benzemekteyse de belirli farklılıklar da göstermekteydi.
Örneğin günümüz bitkilerinin sporları tipik olarak tek tek taneler şeklinde dağılır. Buna karşın fosil sporlar ikili ya da dörtlü gruplar halinde birleşmişti. Coturnicochis bu dönemde yaşamış olan küçük esrarengiz bir canlıdır. Fosilleri Nevada, İskoçya, Çek Cumhuriyeti, Fransa ve Fas'ta bulunmuştur. Brittle Star, beş yüz milyon yıldır deniz yatağında yiyecek arayan ince ve esnek deniz yıldızlarıdır. dört yüz altmış yedi milyon yıllık Astraspis, ilkel, soyu tükenmiş çenesiz bir balıktır. Başı pullu bir zırhla korunuyordu. Yaklaşık dört yüz altmış milyon yıl önce oluşan ve mantarların yakın akrabaları olan nükleoritler, moleküler kanıtlarla tespit edilmişti. Yaklaşık elli milyon yıl sonra mantarlar da ortaya çıkacaktı. Kordalıların olası köken ve ilişkilerini gösteren soy ağacı. Farklı şemalar da mümkün olup önerilmiştir. Fosil kayıtları tarafından gösterilen jeolojik zaman boyunca her bir gruptaki türlerin sayılarının göreceli bolluğu, soy hattının genişlemesi veya daralmasıyla belirtilmiştir. Leptaena deniz tabanının üstünde yaşadı. Deniz zambakları bu dönemde çeşitlendi. Deniz dibinde gezinen bu deniz zambağı, deniz suyundan gelen yiyecekleri filtrelemek için taç yaprağı benzeri kollarını kullanırdı. Vücudunun tabanındaki uzun sap sert bir yüzeye tutturularak kendini sabitlerdi. Milyarlarca yıl önce siyanobakteri fotosentetik soylar kırmızı alglere ve yeşil alglere evrimleşti. En azından dört yüz yetmiş beş milyon yıl önce yeşil algleri üretmiş olan soy hattı, karasal bitkilerin meydana gelmesine yol açtı. Kırmızı algler, yeşil algler ve karasal bitkiler birlikte Archaeoplastida adı verilen dördüncü ökaryotik süper grubu oluşturdu. Archaeoplastida, siyanobakteriyi bünyesine alan atasal bir hücreliden türemiş bir gruptur. dört yüz elli milyon yıl önce atmosferdeki oksijen yüzde yirmi bire çıkar ve bitkiler karaya yerleşmeye başlar. Ozon tabakası dünyayı korumaya başlayınca karada yaşam uygun hale geldi. Yeşil algler daha önce yayıldı. Karasal bitkiler muhtemelen yeşil alglerden evrimleşti. Vasküler olmayan küçük formlar olarak ortaya çıktı. Kara bitkilerinden elde edilen fosil sporları bu dönem çökellerinde tespit edilmiştir.
Conodont üyeleri dört yüz seksen beş milyon yıl önce ortaya çıkan ilkel omurgalılardır. Sahip oldukları mineralize olmuş ağız parçaları avlanma ya da leşleri yemek için kullanılmıştır. Bunların fosilleşmiş diş elemanları öylesine bol bulunmaktadır ki petrol jeologları bunları petrol aramalarındaki kaya tabakalarının yaşının tespiti için yıllardır kullanmaktadır. dört yüz kırk milyon yıl önce flora ve faunanın beş büyük kitlesel yok oluşundan ilki meydana geldi. Trilobitler, ekinodermler, brakiyopodlar, graptolitler, bryozoanlar ve resif yapıcılar bu yok oluştan kötü bir şekilde etkilendi. Yok olma hipotezi olarak buzul çağından bahsediliyor. Güneyde kıtaları örten buzullar gelişti. Deniz yüzeyi elli metre alçaldı ve okyanusun sıcaklığı düştü. Bu büyük çevresel değişimler nedeniyle büyük olasılıkla hayvan türlerinin yüzde yetmiş beşi yok oldu. Alternatif bir yok olma hipotezi, on saniyelik bir gama ışını patlamasının ozon tabakasını tahrip edebileceğini, kara ve deniz yüzeyindeki yaşamı ölümcül ultraviyole radyasyona maruz bırakıp küresel soğumayı başlatabileceğini öne sürmekte. Yok oluşlara rağmen denizel familyaların toplam sayısının günümüze kadar artmış olması dikkat çekicidir.